Evet, girişler, girişler ve ön işler ne yapıyoruz? Şöyle ilk dönemin fenini birlikte bir daha bir hatırlayalım. Hadi bakalım.
Gezegen. Öğretmenim ya- yaklaştır.
Arkadaşlar yaklaştırdım, iyi mi? Dünya modeli ya, karalar dikdörtgen olacak, denizlerse üçgen olacakmış değerli arkadaşlar.
Yani ben telefondan girdiğim için şu an iyi.
E, şeklimizi, karaları hangi renkte gösteriyoruz? Denizleri hangi renkte?
Öğretmenim kahverengi.
Çete yazıyoruz. Çete.
Kahverengi.
Çete atalım doğru cevabı. Evet. Böyle bir dünya modelinde karalar hangi renk oluyordu? Evet, İkra. Gönderelim hemen. Aferin. Doğrusunuz efendim. Karalarımız kahverengi.
Yaptım öğretmenim.
Deniz ne oluyordu? Mavi oluyordu.
Öğretmenim geldi mi size?
Geldi geldi. Hepinizin geldi. Bakın denizlerimiz mavi, karalarımız kahverengi oluyor.
<laughs>
Güzel, devam edelim. Dünya modeli üzerinde mavi rengin fazla olduğunu söyleyen Ezgi hangi sonuca ulaşır? Bakın bakalım. Kolay bir soru yine. Evet, şıkkı alalım. Doğru şıkkı chatten yazmanız yeterli.
Öğretmenim beş.
Evet, değil mi? Dünyada suların kapladığı alan nedir arkadaşlar? Karalardan fazladır. Nisa, yaklaşık yüzde yetmiş bir neydi?
Su.
Var vardı. İnsanın vücudu da böyleydi değil mi? Yüzde yetmiş biri neydi?
Evet öğretmenim yüzde yetmiş birmiş.
Su. Peki salatalığın yüzde kaçı su biliyor musunuz?
On bir.
Yüzde doksan dokuzu su. Salatalığın.
Öğretmenim peki biri ne?
Evet. Yüzde biri de işte o salatalıkla ilgili kısım demek ki. Yani salatalık yersen Nisa ne olur? Bayağı bir su içmiş olursun İkra. Dünyamızın şekliyle ilgili nedir arkadaşlar dünyanın şekli? Söyleyin.
Küreye benzer.
Küreye benzer değil mi?
Çok kolaydı.
Eskiden ne zannediyorlarmış dünyayı?
Öğretmenim e, şey bir tepsiden zannedenler varmış.
Bir tepsi zannediyorlar. Peki.
Sonra boğaların taşıdığını düşünenler varmış.
Evet, bakın boğaların boynuzun üzerinde durduğunu düşünüyorlarmış.
Sonra hatta onlar e, yürüdüğünde de deprem olduğunu düşünüyorlarmış öğretmenim.
Evet. En altta ne olduğunu düşünüyorlarmış.
Öğretmenim bir de e, şey timsahın üstünde olduklarını düşünüyorlar.
Evet.
Evet, bir de timsah varmış.
Siyah bir kaplumbağa olduğunu zannediyorlarmış.
Aa öğretmenim Hitler bir kaplumbağanın üstünde dört tane filin üstünde olduğunu düşünüyorlar.
Aynen. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Hava katmanı dünyamızı dıştan sarmıştır. Dünya üzerinde karalar sudan daha çok yer kaplar. Yanlış. Yeraltı suları kara katmanını oluşturur. Yanlış. Doğru olanımız ne? Hava katmanımızı dünyayı sardı, değil mi arkadaşlar?
Aa,
Evet, bizim.
evet.
Biz bu hava katmanını ne diyoruz?
Atmosfer.
Ozon tabakası.
Aslında
Atmosfer. Evet, aferin. Atmosfer. Yukarıda gördüğünüz canlıların yaşadığı katmanları istiyoruz. Tabii ki balık suda yaşamaz, değil mi?
yaşamaz.
Yaşar. Evet, balığımız suda yaşadı.
Çok kolay öğretmenim.
Evet, beni atacak karışık.
Balık karada. Bu ne? Kuzu. Kuzu. Peki. Geçtik. Kara, kat, kara katmanı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Taş, toprak ve madenlerden oluşur. Deniz ve okyanuslardan oluşur. Çeşitli gazlardan oluşur. Nedir arkadaşlar?
A şıkkı.
Çok kolay öğretmenim.
A şıkkı değil mi Nisa? Ne olacak? Taş topraktan oluşacak değil mi? Taş, toprak, maden. Evet, devam edelim. Deniz ve okyanusların tabanı dünyamızın hangi katmanındadır? Tabanı deniz ve
Öğretmenim chatten mi atalım?
Söyleyin hadi. Ne diyorsun?
B.
D.
Evet arkadaşlar dikkat. Tabanı diyor, tabanı. Denizlerin altında yine ne?
Kara.
Kara, kayalık dibini soruyor.
Aa, oraya.
Mesela dikkat, dibini soruyor. Su küre o var, bir de altı kara. Devam edelim. Bu olayda sırasıyla hangi duyu organları kullanıldı? Dikkat. Ela mutfaktan gelen tıkırtıya dönünce neyle tıkırtıyı duydu?
Kulak.
Kulak.
Var.
A şıkkı gitti. Annesini gördü. Yani
Göz.
gör.
Göz.
Giderken nefis kokuyu yani burun.
Burun.
Burun,
Sonra yeni çıkan kurabiyenin tadına baktı.
Dil.
Değil.
dil ve C şıkkı.
Devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri burun sağlığımızla ilgilidir? Burnumuz. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Evet, bu burunla ilgili. Nezle, grip gibi hastalıklardan korunmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken geç arkadaşlar bir ve iki neyle alakalı tabii ki?
Doğru. İki doğru.
Burnumuzla alakalı, değil mi? Böyle grip olduğumuzda sürekli burnumuzu siliyoruz siliyoruz, yara oluyor değil mi? Peki İsa, İpek, size bir bilgi vereyim mi?
Evet öğretmenim.
Çok önemli bir bilgi.
Evet.
Nurbanu. Burnumuzun ucunu şöyle bir burnunuzu nefes alıp verin bakayım. Elini koy. Sıcak bir hava geliyor değil mi?
Aa evet, çok sıcak.
Evet öğretmenim.
Evet arkadaşlar, oranın sıcaklığı otuz sekiz buçuk derece. E hocam ne olmuş? Eğer orası otuz sekiz buçuk derece olmasa Nurbanu, sürekli burnumuz akar ve silmekten burnumuz kopardı.
Ne? <laughs>
Allah orayı otuz sekiz buçuk derece yapmış. Hava sıcak da olsa soğuk da olsa öyle.
Ben
Efendim?
Hava bizden daha soğuk öğretmenim.
Soğuk da olsa burnumuz onu ısıtıyor. Ya. Evet. Haydi bakalım.
Öğretmenim çok güzel bir bilgi.
Evet. Yukarıdakilerden kaçı derinin görevleriyle ilgili? Vücuda mikropların girmesini önler, boşaltıma yardımcı olur, güneşin zararlı etkilerine karşı korur, besinler arasındaki tat farklılıklarını ayırt etmemizi sağlar. Deri ile ilgili diyor yalnız. Dikkat. Deri. Deri.
Öğretmenim çeten mi?
Söyleyin kaç tane?
B.
B.
Evet arkadaşlar. Güneşin etkilerini koruyor. Boşaltım yapıyor. Nasıl yapıyor boşaltımı? Evet. Nasıl yapıyoruz boşaltımı? Terleyerek değil mi? Terleyerek.
<laughs>
Derimizden terliyoruz ve yine vücudumuza mikropların girmesini engelliyor. Allah göstermesin deriniz kalkar, bir yeriniz yaralanırsa orayı kapatıyorsunuz. Niye? Mikrop gelmesin çünkü orada deri yok. Yukarıdaki dünya modelinde gösterilen katmanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır efendim? Bir ile gösterilen hava katmanıdır. Her katmanda yaşam vardır. İki katmanı alanı üç katmanından fazladır. Ne diyoruz?
Öğretmenim söyleyelim mi?
Söyleyin.
B.
A.
B.
A, B, B, B.
Yanlışı istiyor.
B, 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 B.
Dikkat. Anlamamışız. Dikkat.
Öğretmenim B.
Arkadaşlar bakın birinci gösterilen,
C, C, C.
C, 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 C.
evet bakın bu hava katmanı doğru. Her katmanda yaşam. Evet. Suda yaşam var, karada var, havada var. Bu da doğru.
Doğada nasıl yaşam var?
Kuşlar nerede yaşıyorlar?
Aa, kuşları unuttum.
Kuşlar. Evet. Ama iki katmanı yani karalar üçten yani denizlerden fazla değil.
Değildi.
Değil. Devam ediyoruz efendim. Duyu organlarımızın sağlığıyla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar sütü çok sıcak içmeliyiz değil mi? Ağzımızı yakmalıyız. Evet. Ne diyordu atasözümüz? Sütten ağzı yanan, biliyor muyuz onu?
Ben bilmiyorum.
Evet, bu atasözün devamını getirene bir tadelle. Sütten ağzı yanan nokta nokta nokta. Ne olabilir? Evet.
Sütten ağzımız yanarsa Nurbanu yardım almak yok. Nurbanu yardım alma. Evet. Sütten ağzı
Öğretmenim ya tam da bulmuştum ama.
söylüyorum. Neyi üfleyerek yer? Bir şeyi üfleyerek yer.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Evet. Sütten ağzı yanan Nisa neyi üfleyerek yer?
Ya e, ben söyleyebilir miyim?
Ama sen yandan bilgi aldın ya. Yan masadan öğren. Söyle hadi Nurbanu neymiş?
Yoğurt.
Evet, yoğurdu üfleyerek yer. Bu atasözü bize ne anlatıyor? Dikkat, ikra. Şimdi diyelim ki ne olsun? Hmm, şöyle uygun bir örnek bulmaya çalışıyorum. Tam ne olabilir bu örnek? Yani bu şunu anlatmak istiyor. Başınıza bir olay geldi. Siz artık hiç o olayla alakası olmayan bir şeyde bile böyle temkinli davranırsınız. Mesela ne oldu arkadaşlar? Bir yerde paranızı çaldırdınız. Ne? Minibüse bindiniz, paranızı çaldılar. Tamam mı? Cebinizde, ben yaşadım da orada aklıma geldi. Böyle birisi ikra cebime elini atmış böyle, minibüs sıkış tıkış, pıt paramı çalmış. Ben bir dahakinde ikra parayı nereye koymadım? Yan cebe koymadım İpek. İç, ceketimin iç cebine koydum. Niye? Sütten ağzım yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyorum. Dikkatli oluyorum. Evet. O yüzden yan cebime para koymuyorum. Ceketimin iç cebine koyuyorum. Anlaştık mı? Evet.
Anlaştık.
Arkadaşlar sütü tabii ki sıcak içmeyeceğiz. Niye içmiyoruz biliyor musunuz? Ağzımız yanar.
Dilimiz öğretmenim ve birkaç gün böyle acıymış gibi oluyor.
Ağzımızda evet sıcak çay ya da yemek yerseniz bunlar çok önemli.
Sıcak içince.
Peygamber Efendimiz de diyor ki arkadaşlar yemeği sıcak yemeyin ve yemeği de üflemeyin. Değil mi? Üflemeyin de böyle. Niye? Ağzımızdaki mikroplar.
Öğretmenim üflersek
Evet.
mikroplar geçer diyecekti.
Evet, sıcak yemek daha sonra bilim adamları araştırma yapıyorlar. Yemeği sıcak yemek neye neden oluyormuş biliyor musunuz? Kansere neden oluyormuş. Ya.
Aa,
Daha sonra bilim adamları buluyorlar.
çorba üflemeyeceğim.
Saç ve yüz temizliğine özen göstermeliyiz. Göz sağlığı için günde on beş saat uyumalıyız. Arkadaşlar göz sağlığı için uyumamız önemli.
on beş biraz fazla olmuş.
Ama saç ve yüz temizliğine özen göstermek duyu organımız değil.
Öğretmenim ben,
Duyu organlarımızı bir sayabilir miyiz? Neler?
Öğretmenim ben sayabilir miyim?
öğretmenim sayabilir miyim? Öğretmenim sayabilir miyim?
Herkes bir tane söylesin. Nisa bir tane söyle.
Evet.
Öğretmenim dil.
Beş
Dil. Öyle mi? Tamam. İkra söylesin bir tane.
Göz.
Göz. İpek söylesin bir tane.
Kulak.
Kulak. Kurban söylesin bir tane.
Burun.
Burun. Ben de söyleyeyim bir tane. Deri. Değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aşağıdakileri yanıtlayalım. İkra'ya soralım. Dünyanın şekli neye benzer? İkra.
<laughs> Şeklin adını unuttum. Küre.
Küreye benzer değil mi? Evet. Dünya küreye benzer ve neleri vardır dünyanın? Katmanları. Değil mi? Böyle katman katman. Güzel. İpek'e soralım. Yağmur, kar, dolu gibi hava olayları hangi katmanda? Su, hava.
Hava.
Ne?
Hava.
Hava katmanında oluyor değil mi arkadaşlar? Evet. Peki size ilginç bir bilgi daha vereyim mi?
Verin öğretmenim, çok güzel bilgi.
Evet.
Şimdi diyelim ki burada yağmur yağıyor. Tamam mı? Arkadaşlar. Ama uçağa bindiniz ve yükseldiniz. Bir müddet sonra baktınız ki yağmur mağmur yok. Niye?
Öğretmenim buldum.
Söyle İkra.
Çünkü bulutların üstündeyiz.
Evet arkadaşlar, bulutların üzerinde hava olayı yok.
Öğretmenim ben de bir şey diyebilir miyim?
Anladınız mı?
Evet.
Anladım.
Yani
Öğretmenim ben de bir şey diyebilir miyim?
öyle.
Ee, öğretmenim hani Everest Dağı bulutların üstünde ya. O zaman niye üstünde kar var?
Evet. Çünkü çok yüksekte. Arkadaşlar bunu da ileride öğreneceksiniz. Yukarılara çıktıkça hava soğur. Evet. Her yüz metrede bir hava soğur. Mesela e, buradan çıktınız, Kartepe'ye gittiniz. Burası alçakta, Kartepe yüksekte olduğu için Kartepe'de ne var? Adı üzerinde. Kar var. Evet. Peki.
Öğretmenim zaten yüksek yerlerde çok kar oluyor.
Evet, çünkü niye soğuk? Kar yağması için ne lazım? Soğuk lazım. Tamam. Evet. Nurbanu'ya soralım. Nurbanu, mavi renkler neyi gösterir haritada?
Ee, su. Suyu.
Evet, orada deniz, okyanus olduğunu gösterir. Yeşiller neyi gösterir?
Ee, yeşiller düz alanları.
Düz alanları. Kahverengi
Ee, kara katmanları.
yani dağları mı gösterir biraz daha?
Evet.
Değil mi? Bakın arkadaşlar, dünyanın en dağlık yerini gösteriyorum size. Bakın, dünyanın en dağlık yeri neresi? Gördünüz mü? Kahverengiyi gördünüz mü?
Evet.
Bir dakika.
Burası. Burası neresi biliyorsunuz?
Neresi orası?
Bakın şurası. Burası hangi ülke?
Öğretmenim biz bilmiyoruz.
Evet, dünyanın en dağlık yeri Çin, Çin.
Gözükmüyor.
Evet, Çin'de ve Hindistan'da ve Nepal'de bu üçünün birleştiği yerde büyük dağlar var.
Aa, Nepal'de de çok var evet.
İşte Everest.
Nepal'in de bir sürü var.
Bir de nerede var? Bakın ilginçtir dağlarımız. Bir de arkadaşlar Güney Amerika'da böyle büyük dağlar var. Ülkemize bakıyoruz. Ülkemizdeki dağlık yerler çok az. Bakın biz böyle orta kahverengiyiz. Çok dağlık değiliz. Evet. Peki. Bunu da gösterdik mi efendim, değil mi Nisa? Evet. Kime söz vermedik? İpek'e sordum mu?
Bana sordunuz öğretmenim.
Nisa'ya sorduk.
N- Nisa'ya vermediniz öğretmenim.
Hadi Nisa. Nisa, terlemek vücudumuz için neden önemli olabilir? Mesela hastayken terle derler değil mi? Terletmeye çalışırlar bizi. Niye?
Öğretmenim hatta uyu, uyumamızı söylerler.
Evet.
Uyuyunca terliyoruz çünkü.
Uyu terle derler. Niye? Çünkü arkadaşlar terle biz ne yapıyoruz Nisa?
Ter, e, öğretmenim hastalığı atar.
Evet. Evet, zararlı maddelerimizi böbreklerimize yardım ediyor ve derimizle Nisa zararlı maddeleri atıyoruz.
Kitaplarımızı atıyorum.
Okey? O yüzden bizim terlememizi istiyorlar İkra. Devam ediyoruz Nurbanu. Kulak sağlığımız için ne yapmalıyız? Sivri ne bulduysak kulağımızı karıştırmalıyız değil mi? He? Şu kalemle karıştıralım kulağı. Olur mu? Olmaz. Evet. Bazen görüyorum böyle kürdanla ağzını karıştıranlar. Hatta çatal sokan gördüm. Ağzına yani çatal sokmuş. Daha ilginci var. Biliyor musunuz? Bunu genelde anneanneler, nineler yapıyor. Kazak örüyorlar ya. Kazağın şişiyle bazen kulağını karıştırıyorlar. Evet, olur mu?
Hı?
Arkadaşlar Allah korusun, kulak zarı çok hassas. Kulak zarı delinebilir. O yüzden kulağımıza sivri cisimler sokmamalıyız. Bir. İkincisi, soğuktan korumalıyız.
Soğuktan şiddetli darbelerden korumalıyız.
Arkadaşlar bakın, ben fi tarihinde eskiden bir Ankara'ya gitmiştim. Sabahleyin Ankara'ya indim. Yanımda bere yok. Atkı da yok. Ankara bir soğuk, bir soğuk.
Öğretmenim,
Öğretmenim siz uçtunuz o zaman orada.
Kurbanu sabahın erken saatiydi. Kulağımı hissetmiyorum. Böyle az yürüdüm. Kulağıma dokunsam kulağım düşebilirdi. Buz buz dondu. Evet. Yine şakalaşırken falan kulağa sakın ha darbe çok tehlikeli. Kulak da göz gibi hassas bir organ.
öğretmenim benim arkadaşım bir kere birine s- Sinirlenmiştilerdi birbirlerine. Biri kulağına böyle bağırmıştı.
Evet, çok tehlikeli. Yine
Çığlık atmıştı öğretmenim sinirlenince.
kulak sağlığı için ne lazım? Bakın bir yerde böyle yüksek bir patlama, bir ses, bir şey olduğunda yapmamız gereken şu. Elimizi kulağımıza kapatıp ağzımızı açmak.
Öğretmenim.
Evet öğretmenim, basınç uyguluyoruz çünkü.
Evet, kapatıyoruz. Efendim Nurbanu.
Ee, şey öğretmenim bir yerde bir tane şey patlamış, bir yani volkan falan patlamış, yanardağ patlamış.
Heh.
Onun sesi e, bin kilometreden iki bin kilometreden yani başka bir kıtaya yani geçsen oradan duyulmuş.
Evet, bazı bazı patlamalar gerçekten öyle arkadaşlar. Uzaktan duyulur. Boş bırakılan yerleri tamamlayalım. Evet, İkra. Nokta nokta adlı bilim adamı dünyanın yuvarlak olduğunu söyledi. Kim bu?
Magellan.
Evet. Galileo. Dikkat. Magellan amca başka bir şey yaptı İkra. Galileo unutmayalım. Galileo ilk söylemiş bunu. Evet. Nurbanu nokta nokta adlı kaşif dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtladı. Kim o?
Magellan
Magellan kanıtladı. Peki Magellan neyi örnek vermişti, hatırlayan var mı?
dünyayı fırladı. Ben hatırlıyorum.
Evet, söyle Nurbanu.
Ee, şey dünyayı gemiyle e, böyle
Heh.
Gemiyle dolaşmıştı öğretmenim.
Magellan bir gemi, değil mi?
ben
Önce geminin
Ve A- Amerika'yı bulmak istemişti.
geminin neyini görüyoruz önce?
hayır
Bacasını.
Bacasını,
Sonra yavaş yavaş gemiyi görüyoruz.
gövdesini, sonra da kendini.
Evet arkadaşlar, güzel. Aferin. Balıkların yaşam alanı Nisa neresidir? Balıklar tabii ki suda.
Tabakası.
Havada da yaşayamaz mı ya balıklar? Uçan balık. Evet. İpek, insanların yaşam alanı
Kara.
kara. Yalnız bir tane öğrenci bana bir kere ne dedi biliyor musunuz? Hocam deniz kızları da denizde yaşıyor ama. Var böyle bir canlı. Yok.
Öğretmenim. Hmm.
O neydi? Bir tane deniz kızı prenses vardı. Neydi onun adı?
Aa, Küçük Deniz Kızı.
Öyle o, o yok. Onlar gerçekte yok biliyorsunuz ki arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet. İkra, kulağımızı nokta nokta cisimlerle karıştırmamalıyız.
Sivri.
Sivri cisimlerle karıştırmamalıyız. Dağlar, taşlar bunlar, uçan kuşlar nerede bulunuyorlar? Kara tabakasında bulunuyorlar değerli arkadaşlar. Hemen devam edelim. Doğru yanlış yapıyoruz. Nisa, dünyanın şekli küreye benzer olup kutuplardan biraz basıktır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Evet, aferin. İkra, dünyanın şekli daireye mi benziyor?
İkra.
Hayır.
Yanlış değil mi? Küreye benziyor. İpek, dünya haritasında sular yeşil midir?
Yanlış.
Yanlış. Nurbanu, burun kıllarını koparmak tehlikelidir.
Doğru.
Doğru değil mi arkadaşlar? Çünkü burun kıllarımız dışarıdan, evet, pisliklerin girmesini engeller.
Toz girmesini engelliyor.
Hem de havayı temizliyor, sıcak yapıyor.
Bize gerçekleşen organımız damları. Evet, doğrudur değerli arkadaşım. Evet, bir bulmaca çözeceğiz. Evet, dünyamızın benzediği şekil.
Küre.
Küre, bildik.
Böyle.
Dünyamızı iki eş parçaya ayıran hayali çizgi.
Ee,
Evet, şu hayali çizgiye ne?
Ufuk çizgisi.
Ne çizgisi?
Ufuk.
Yok, o gözümüzün denizde gördüğü çizgi. Bu çizgi hayali çizgi tam ortadan. E ile başlıyor. Ek,
Ekvator.
ekvator. Aferin.
Ekvator. Evet öğretmenim, çünkü tam ortada.
Evet, denizden büyük sulara ne diyoruz?
Okyanus.
Okyanus. Doğrudur efendim, okyanustur. Dünyamızın uzaydan görünen rengi nedir?
Mavi.
Mavi dünya değil mi? Yer kabuğunu oluşturan madde
Kaya.
kayadır değerli arkadaşım. Aferin size. Evet. Böylelikle değerli arkadaşlar, böyle ilk üniteyi bir hızlıca ne yapmış olduk sizlerle? Tekrar etmiş olduk. Evet.
Öğretmenim.
Bir tane de resvebe soralım ve dersimizi tamamlayalım, olur mu?
Öğretmenim bu hayat bilgisi.
Plakası.
Evet, söyleyemem arkadaşlar. Bu resvebemizin sonucunu chat'e ilk yazan kazansın. Gün sıfır dokuz. Acaba sıfır dokuz nerenin plakası? Evet. Hadi bakalım. İlk yazan kazanır. Süre işliyor. Dın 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 dın.
Aa, buldum.
Evet. Gün ne olabilir bu gün?
Aa, buldum öğretmenim.
Evet. Ulan kimmiş bakalım? Evet. Resvebe ile bitiriyoruz dersimizi. Cevap geliyor. İkra'dan geldi cevap. Evet. İkra'dan geldi cevap. Neymiş İkra?
Günaydın.
Gün aydın. Evet, aydındı değerli arkadaşlar, sıfır dokuz. Evet.